Bu yıl kazılar yirmi Temmuz'da başladık biz. Ee, aslında elli dört kişilik bir ekibimiz var. E, fakat e, hepimizin bildiği gibi işte içinde bulunduğumuz bu e, pandemi sürecinde e, ekibi olabildiğince sınırlı tutmaya karar verdik. Şu anda yaklaşık yirmi kişilik e, akademik ekiple e, çalışmalara devam ediyoruz. Öğrencilerin de içinde olduğu. E, yaklaşık işte bir aydır e, alan çalışması devam etti. Ağırlıklı olarak tabii zamanın getirdiği işte otlar ve bir takım birikimler vardı. Onların temizlenmesiyle e, başladık. E, yoğun olarak da e, içeride sarnıçta çalışmalarımız e, tüm hızıyla devam ediyor. E, Osmanlı kronikleri tabii e, bu içinde bulunduğumuz e, Karacahisar'ın da dahil olduğu Osmanlı'nın bu kuruluş sürecine dair en önemli kaynaklar. E, onlarla ilgili çalışmalar yıllardır e, tarihçiler tarafından e, yapıldığı devam ediyor. Önemli bir takım veriler sunuyor Karacahisar'la ilgili. Biz e, onlara ek olarak arşiv belgeleri üzerinden bir takım e, yeni araştırmalarda e, bulunduk. Bazı önemli e, tespitler var orada. E, hani özetle belirtmek gerekirse Karacahisar Kalesi bu Osmanlı'nın kuruluş süreci içinde çok önemli bir kale. E, bunun en önemli sebebi de bu bahsettiğimiz Osmanlı kroniklerinde işte bin iki yüz seksen sekiz yılında kalenin fethedildiği yazılıyor. bin iki yüz doksan dokuz yılında da ilk hutbe Karacahisar Kalesi'nde e, okunuyor e, ve e, sikke basılarak beyliğin bağımsızlığını ilan ediyor. Aslında e, bu Osmanlı kroniklerinde e, tekrar eden bir e, veri. E, ve bundan e, dolayı da aynı zamanda e, Osmanlı'nın kuruluşunun başladığı yer olarak e, tanımlanıyor. E, orada arşiv belgelerinde ilginç bir takım e, veriler vardı. Bunlardan bir tanesi e, Karacahisar Kalesi'nin Fatih dönemi sonrasında aşağıdaki e, bugün Karacaşehir Mahallesi olarak bildiğimiz alana e, indiği. Çünkü burada su imkanları oldukça sınırlı ve e, buradaki yerleşimin e, çok yoğun olarak devam etmediği yönünde bir e, bilgi e, biz mevcuttu. Arşiv belgelerinde de bunları rastlıyoruz. Kanuni dönemindeki bir belgede e, bu e, Osmanlı kroniklerinde söylenen kiliseden mescide çevrildiği bahsedilen, aynı zamanda Dursun Fakih'in ilk hutbeyi okuduğu mescidin E, o dönemde kalede harap durumda olduğu belirtiliyor. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ama aynı zamanda Osmanlı tarihi açısından son derece önemli olan hani mescidin yerinin araştırılması da var. Ee, onunla ilgili bazı öngörülerimiz var. Hani tüm teknolojik e, imkanlarla kalenin belgelemesini sürekli revize ederek yeniden güncelliyoruz biz. E, bazı öngörülerimiz tabii e, var ama şu ana kadar henüz onun e, yerini e, tespit e, edemedik. E, fakat tabii e, e, böyle bir sonuca ulaştığımız zaman e, Osmanlı'nın kuruluş döneminde hani e, nasıl bir dönüşüm vardı, ondan sonra e, ilk Osmanlı Mescidi nasıldı, onunla ilgili çok önemli ve çok heyecan verici e, bulgulara ulaşmayı e, umut ediyoruz. Çünkü e, İznik'te, İznik Ayasofya'sında, ondan sonra Vize'de, e, Trabzon'da, İstanbul'da, Selanik'teki hani e, bildiğimiz e, işte kiliselerin e, bir e, fetih sonrasındaki mescide ya da camiye çevrilme sürecinin aslında Osmanlı'nın kuruluş döneminden itibaren var olduğunu söylemesi açısından özel bir veri, özel bir bulgu.